Solaryum nedir? Faydaları ve zararları nelerdir? Doğal bronzlaşma elbette en iyi olandır. Ancak ülkemizde bu belli süreler içerisinde yapılabilir. Bunun için solaryum yöntemi sıklıkla tercih edilen bir uygulamadır. Önceleri sadece bayanların kullanım alanı iken artık zamanla erkeklerin de tercih ettiği bir uygulama haline gelmiştir. Solaryum yapay olarak uygulanan bir bronzlaştırma sistemidir. Cildin rengini koyulaştırmak dışında pek bir faydası olmadığı gibi aksine ciddi zararları olan bir sistemdir. Solaryum ışınlarının zamanla bağımlılık yapmasıyla kişi daha fazla bronzlaşmaya meyillenir ve beraberinde ciddi tehlikeler oluşur. Solaryum cihazları genel olarak kabin şeklinde üretilmiştir. Bu kabinler yatay biçimdedir. Kabin şekilde üretilmesinin amacı bütün vücut üzerine aynı oranda etkiye sahip olabilmesidir. Cihazların tamamı aynı şekilde çalışmaz. Farklı tipleri vardır ve her birinin etkisi de farklıdır. Tek ortak özellikleri ultraviyole ışık sistemleridir. Bazı solaryum cihazlarının kabinlerinde otomatik dönüşü sağlayacak sistemler bulunur. Solaryum genellikle bayanların vücutlarını daha bronz hale getirmek için başvurduğu U V A ışık yollayan ve vücudu aşama aşama bronzlaştıran bir makinedir. Solaryumun amacı vücudu bronzlaştırmaktır. Bunun yanında bazı cilt tedavilerinde de kullanılmaktadır. Dikkatli ve uzman kontrolünde kullanıldığı sürece bazı faydaları da vardır. Ancak uzmandan bağımsız ve fazla kullanımda radyasyona ve U V A ışınına maruz kalındığı için zararları da mevcuttur. Solaryumun faydaları nelerdir? Solaryum sadece bronzlaşma dışında bazı cilt hastalıklarının tedavisinde de kullanılmaktadır. Ancak bazı kişilerin bronzlaşma sevdası cihazın ününü bu bronzlaştırma yönünde artırmıştır. Solaryum ışığı güneş ışığı gibi D vitamini sentezinde de etkilidir. D vitamini ileri yaşlarda görülen kemik erimesi tehlikesini en aza indirir. Bu sayede kalsiyum eksikliğinden kaynaklanan kramplarda etkilidir. Tabii D vitamini elde etmek adına solaryuma girmeye gerek yoktur. Yaz boyunca yeterli miktarda ürettiğiniz D vitamini size kışın da yetecektir. Ciltteki akne ve sivilcelerin sebep olduğu izlerin tedavisinde solaryum kullanılmaktadır. Sedef hastalığı ve nörodermit gibi cilt üzerinde görülen hastalıkların tedavisinde kullanılıyor. Solaryumun zararları nelerdir? Solaryuma girmek genellikle bronzlaşma amaçlı olduğu için bazı kişiler bronzlaşmayı abarttığı için cihazı çok fazla kullanabiliyorlar. Uzman önerisi dışında solaryumda geçirilen her dakika sağlığınızla oynadığınız süre demektir. Yapılan son araştırmalarda hem U V A hem de U V B ışınlarının kansere yol açtığı görülmüştür.
Hem güneş ışığına hem de solaryum ışığına fazla maruz kalmak cilt kanserini ciddi oranda tetiklemektedir. Solaryum sırasında fazla ışına maruz kalınırsa geçici körlük veya katarakt yaşama ihtimaliniz vardır. Cildinizde yanıklar oluşabilir. Hem U V A hem de U V B ışınlarına fazla maruz kalmak erken yaşlanmaya, kırışıklıklara ve cildin elastikiyetini kaybetmesine sebep olmaktadır. Solaryum endorfin, rahatlama ve iyi hissetme sağladığı için bağımlılık yapabiliyor. Bu yüzdendir ki bronz olmak isteyenler gitgide daha da bronz olmak istemektedirler. Görüntülerine baktıklarında kendilerini ne kadar bronz olurlarsa o kadar iyi hissettiklerini söylerler. Bağımlılık beraberinde ışığa fazla maruz kalma ve sonucunda kanser dahil birçok problemi beraberinde getirmektedir. Solaryum cihazları nasıl çalışır? Solaryum cihazları güneşte doğal olarak bulunan ultraviyole ışınlar sayesinde deriye nüfuz eder ve bu şekilde cilt renginde koyulaşma sağlar. Bütün cihazlar bu şekilde çalışır ama sadece etkileri ve cihazların tipleri farklıdır. Bazı cihazlar güç bakımından ve bulundurdukları lambaların sayıları bakımından farklılık gösterirler. Tabi birimi watt olarak ışık gücü fazla olanlar daha pahalı makinelerdir. Ultraviyole ışınların derecesini ve tipini tercih etmek mümkündür. Işığın şiddetine göre ne kadar süre kabinde kalacağınız bellidir. Kaç seans solaryuma gireceğiniz de bu durumlara göre çeşitlilik gösterir. Bir seans çok uzun bir süre değildir. Solaryum seansları belli aralıklarla düzenlenmelidir. Bu gibi durumları solaryum uzmanlarının belirlemesi en uygunudur. Solaryum cihazları güvenli midir? Cilt için fazladan bir faydası yoktur. Cildin daha güzel, ışıltılı ve bronz görünmesini sağlar. Özellikle kış aylarında da bronz kalmak için tercih edilir ama aslında zararlı bir uygulamadır. Bronzlaşmayı sağlayan temel ultraviyole ışınlar kanser riski taşıyan ışınlardır. Ayrıca cihaz içinde sürekli radyasyona maruz kalmak da vücut için tehlikelidir. Sadece bir kez girilen solaryum bile yüksek risk taşır ama birçok kişi bunu göz ardı etmeye hazırdır. Işınların cilde olan olumsuz etkisi ile en başta cilt kanseri olmak üzere çeşitli birçok kanser riskinin artışı başlamış demektir. Günümüze kadar yapılan araştırmalarla sabitlenmiştir ki ayda bir kereden fazla solaryum cihazı kullanan kişilerin yüzde elli beşlik kısmında cilt hastalıklarında artış gözlemlenmiştir. Ülkemizde ise solaryum cihazlarında uzman olarak çalışan kişilere eğitim şartı yoktur ve bu da çeşitli rizikoların artışına sebep olur.
Ülkemizde cihazların kontrolünü yapan bir birim de yoktur. Solaryuma girmeden önce bilinmesi gerekenler nelerdir? Doğal şekilde bronzlaştığınızda olduğu gibi bir bronzluk istiyorsanız altı yedi seans yeterli olacaktır. Hızlı bronzlaşma için seans aralarını çok sık tutmak çok zararlıdır. Kesinlikle aynı gün içinde iki kez solaryuma girilmemelidir. Solaryuma girilmeden önce ise bilinmesi gereken bazı kurallar vardır. İşte onlardan bazıları. Solaryuma bir kere bile girmeden evvel mutlaka cilt testi yaptırmalısınız. Cildin hassasiyeti ve rengi belirlendikten sonra solaryum derecesi ve süreleri buna göre belirlenmelidir. İlk seans süresinin kısa tutulması faydalı olacaktır. Hem etkilerini görebilmek hem de oluşabilecek zararları erken görmek önemlidir. Sonraki seansların süreleri yavaş yavaş artırılmalıdır. Solaryum kabinine girmeden önce cildinizi mutlaka makyajdan arındırmalısınız. Seans sırasında kesinlikle gözlerinizi açmamalısınız ve mümkünse koruyucu gözlük kullanmalısınız. Alkol aldıktan sonra, epilasyon, cilt bakımı, ağda gibi durumlardan sonra kesinlikle solaryuma girilmemelidir. Lazer uygulaması yaptırıyorsanız tedavi bitene kadar solaryum cihazına girmemelisiniz. Günlük olarak kullandığınız ilaçların prospektüsünde U V ışınına karşı duyarlıdır ibaresi bulunuyorsa solaryuma girmemelisiniz. Lens kullanıyorsanız solaryum kabinine girmeden önce çıkarmalısınız. Solaryum sonrasında en ufak bir rahatsızlığınız olursa mutlaka doktora başvurmalısınız. on sekiz yaşından küçüklerin solaryuma girmesi tehlikelidir. Yanlarında ebeveynleri olmadan kesinlikle solaryuma girmemelidirler. Yeni videoda görüşmek üzere.